Yıl 1951, Baltimore, Johns Hopkins Hastanesi. Kanserle mücadele eden siyahi bir kadın olan Henrietta Lacks'in hayatı, bilmeden tüm insanlığın kaderini değiştirecekti. Tedavisi sırasında kendisinden habersizce alınan küçük bir doku parçası bilim dünyasında bir devrim yaratacaktı. Laboratuvardaki bilim insanları gözlerine inanamadılar. O güne kadar denenen tüm insan hücrelerinin aksine Henrietta'nın hücreleri ölmek yerine durmaksızın bölünüyor ve çoğalıyordu. Onlara HeLa hücreleri adını verdiler. Tarihin ilk ölümsüz insan hücre hattıydı bu. Bu inanılmaz keşif sayesinde çocuk felci aşısı geliştirildi, kanser araştırmaları çağ atladı, klonlama ve gen haritalama mümkün oldu. Hatta bugün kullandığımız Covid-19 aşıları bile varlığını bu hücrelere borçlu. Ancak bu milyarlarca dolarlık tıbbi devrimin ardındaki acı gerçek, Henrietta'nın ailesinin yıllarca hiçbir şeyden haberdar olmamasıydı. Bu etkileyici hikayenin tamamını merak ediyorsanız kanalımı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.